Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. iki bin yirmi üçün ilk ayını bitirdik ve hızlı bir Şubat girişi yaşadık. Biz de hem fonlarımıza bakalım hem de iki bin yirmi üçün ilk ayını nasıl geçirdik onu bir hatırlayalım. Hemen hiç vakit kaybetmeden videomuz başlasın. Tefas ana sayfadayız. Yılbaşından itibaren fon performanslarında nasıl bir değişkenlik var? İlk önce bir ona bakalım isterseniz. Bakın hisse senedi fonlarında çok ciddi bir kayıp var. Sene başından beri yüzde on iki nokta yetmiş dokuz seviyesinde. Ancak biraz şeytanın avukatı olalım. Bu kayıp tablosu içerisinde en çok kazandıranlar hangileri bir ona bakalım isterseniz. Bakın A F T'nin yüzde yirmi beşlik bir getirisi olmuş. Yayın teknoloji sektörü hisse senedi fonu yirmi bir seksen ikilik. A F A'nın Ak Portföy'ün yine Amerika yabancı hisse senedi fonu on dört nokta yirmi bir. A O Y Alternatif Enerji Fonu on bir nokta otuz yedi. Inveo Portföy'ün G yirmi ülkeleri yabancı hisse senedi fonu da on bir nokta sıfır sekiz getirmiş. Şimdi fon grupları içerisinde ortalamada en çok kaybettirenler arasında çok olumlu ayrışan beş tane fon var burada. Bunların da ortak teması yabancı varlıklara yatırım yapan fonlar olmaları. Aylık kısmına bakalım neler değişmiş. Bakın aylıkta da hisse senedi şemsiye fonlarının on dört nokta elli beşlik bir kayıp yarattığını görüyoruz. Bakın yine A F T önde, ardından yay geliyor. A F A, A O Y ve G B G sıralama değişmemiş. Şimdi haftalık olarak baktığımızda ise yine hisse senedi fonlarında kaybın devam ettiğini, sekiz nokta on altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ancak son bir haftada özellikle yayın yedi nokta iki ile öne çıktığını görüyoruz performans anlamında. A F T beş buçuk, A F A dört elli iki, A O Y üç seksen beş ve T M G'de iki nokta altmış sekiz getiri üretmiş yatırımcısına. Şimdi yabancı varlıkların değer kazandığı bir dönemi yaşadık biz Ocak ayında. Bunun aslında bir trendin habercisi olup olmadığını biraz da şu rakamlardan teyit etmekte fayda var. Bakın bu bir tesadüf değil. Sene başından beri A B D piyasalarında özellikle hisse senedi endekslerinin değişkenliğine baktığımızda getiri anlamında Dow Jones'un iki nokta elli bir ile yatay bir pozitif değer ürettiğini görüyoruz. Nasdaq videolarımızda da belirtmiştim. on altı nokta kırk dörtlük bir güçlü getiriyle yıla başlamış. Zaten Nasdaq geçtiğimiz sene özellikle Amerikan piyasalarında getiri bazında en çok geri kalan endeksti.
S and P beş yüz vadelilerde de sekiz nokta yirmi altılık bir getiri görüyoruz. Avrupa piyasalarına baktığımızda da durum hemen hemen aynı. Yabancı varlıkların özellikle iki bin yirmi üçte güçlü bir getiri performansıyla başladığını söylemek hiç yanlış olmayacak. Fon bul ekranına geçelim. Yatırım fonlarını şöyle bir mercek altına alalım arkadaşlar. sekiz yüz dört milyar T L'lik bir fon büyüklüğü var. Yatırım fonları büyüklüğü var sermaye piyasamızda. Peki sizin tahmininiz? Bunların içerisinde en büyük varlık grubu sizce hangisidir? Akla ilk olarak hisse senedi fonları geliyor, farkındayım. Ancak en hacimli fon grubuna baktığımızda serbest fonlar olduğunu görüyoruz. Bakın sekiz yüz milyar T L'nin üzerindeki toplam yatırım fonları büyüklüğünün üç yüz seksen sekiz milyarlık kısmı serbest fonlara ait ve bunun özellikle yüz seksen üç milyarlık kısmı serbest döviz fonlara ayrılmış. Şimdi serbest fonlar biliyorsunuz nitelikli yatırımcı dediğimiz merkezi kayıt kuruluşundaki varlık bakiyesi bir milyon T L'nin üzerinde olan yatırımcı grubuna deniyor ve bu yatırımcı grubuna sunulabiliyor serbest fonlar. Yatırım fonları pastasının içerisinde ne kadar büyük bir yüzdeyle yer aldığını görmenizi istedim. Şimdi ardından bakın hisse senedi şemsiye fonlarına bakalım isterseniz. Hisse senedi şemsiye fonları da elli milyar T L'lik bir ağırlık taşıyor. Katılım fonları yirmi dört milyar seviyesinde, fon sepeti fonları otuz bir milyar, otuz iki milyar seviyesine gelmiş. Onun dışında kısa vadeli borçlanma fonları, genel anlamda borçlanma araçları fonları da elli üç milyar seviyesinde bir büyüklük taşıyor. Özellikle piyasa volatilitesinin yüksek olduğu, fiyat oynaklığının sert olduğu, dalga boylarının çok geniş olduğu dönemlerde öne çıkan fon gruplarından bir tanesi biliyorsunuz karma ve değişken fonlar. Karma ve değişken fonların da yatırım fonları hacminin içerisindeki yeri otuz üç milyar T L ile kendine yer bulmuş. Borsa yatırım fonlarının da on altı milyarlık bir büyüklüğe sahip olduğunu, bunun iki buçuk milyarlık kısmının hisse fonlara yatırım yapan fonlar olduğunu, on üç nokta beş milyarlık kısmının da kıymetli maden fonları olduğunu görüyoruz. Bir önceki videomda özellikle kıymetli maden fonlarında daha düşük maliyetlerle yatırımcılara sunulabilen borsa yatırım fonlarının çok önemli olduğunu belirtmiştim. Yatırımcı ilgisinin de bir hayli yüksek olduğunu görüyoruz. on üç nokta beş milyar gibi kıymetli madenler fon tercihi olmuş borsa yatırım fonlarında. Şimdi fon dünyasındaki para giriş çıkışlarına baktığımızda yatırımcı tercihi ne yönde gerçekleşmiş? Fona ilgi artmış mı? Sene başına göre kıyasladığımızda iki Ocak iki bin yirmi üçte sene başında yedi yüz altmış bir milyar T L olan yatırım fonları büyüklüğü sekiz yüz altı milyar T L'ye ulaşmış. yüz yetmiş yedi milyarlık bir para girişi, yüz yirmi beş milyarlık bir para çıkışı olmuş. Nette elli bir elli iki milyar T L'ye yakın bir büyüme söz konusu. Serbest fonlarda özellikle döviz fonlarda bakın yirmi yedi milyar T L'lik bir net para girişi var artı olarak. Kısa vadeli serbest fonlarda on bir milyar T L seviyesinde. Diğer fonlarda üç nokta üç milyar.
Ve toplamda serbest fonlarda kırk iki milyar T L'lik bir giriş olduğunu görüyoruz yatırım fonlarına. Yani toplam girişin elli milyar T L olduğunu düşünürseniz bunun kırk iki milyar T L'si serbest fonlara girmiş arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin getiri şampiyonu hisse senedi fonlarının iki bin yirmi üç başından itibaren gösterdiği, endekse bağlı olarak gösterdiği zayıf performans ister istemez yatırımcının da yatırım fonlarında hisse senedi tarafında özellikle çıkış göstermesine neden olmuş. dört nokta üç milyar T L'lik bir nette çıkış gerçekleşmiş iki Ocak iki bin yirmi üç başından beri hisse senedi fonlarında. Kıymetli madenler fonlarında durum daha başka. üç nokta yedi milyar T L'lik bir para girişi olmuş kıymetli madenler fonlarına nette. Bu da özellikle Fed'in politikasının meyvelerini almaya başlamasından ve altının üzerindeki baskının biraz da olsa hafiflemesinden kaynaklanıyor ve altın güçlü yükselişine başlamış görünüyor. Kıymetli madenler fonlarına da yansımış bunlar getiri bazında. Şimdi biz diğer detaylara devam edelim. Şimdi burada fon getirileri sayfamıza gelelim ve fonları getiri bazında özellikle risk unsuruna göre kıyaslayarak bir filtreleyelim. Bakın fon kategorisi. Biz burada sadece TEFAS fonlarını dikkate alalım. Fon kategorisinde de özellikle iki bin yirmi üç bir denge arayışı yılı olacak dedik ya. Karma ve değişken fonlarda nasıl bir performans söz konusu olmuş? Biz risk aralığına göre bir filtreleme yaptığımızda nasıl bir tablo çıkacak önümüze? İsterseniz ona bakalım. Risk aralığı dört. Ya tam ortada. Ne bir ne yedi. Tam ortada arkadaşlar. Sadece TEFAS'taki fonlar, karma ve değişken fonlar arasından bir filtreleme yapalım. Analizi getir diyelim. Evet, datamız karşımıza geldi. Şimdi bunu yıllık bazda geçtiğimiz yıl performansına göre bir sıralayalım isterseniz. Birinci sırada strateji portföyün birinci değişken fonu var. Invea portföyün atak değişken fonu ikinci sırada yüz dokuz ve yüz dörtlük getiri sağlamışlar sırasıyla. Azimut portföyün G M A fonu yani çoklu varlık değişken fonu yüzde doksan sekiz nokta elli üç elli gibi bir getiri sağlamış. Şimdi ilk üç fona baktığımızda özellikle strateji portföy ve Invea portföyde risk değerinin dört ila beş arasında ifade edildiğini görüyoruz. Ancak Azimut portföyde bu rakam dört. Yani bizim tam kriterlerimize uygun bir değişken fon gibi gözüküyor. O nedenle bugün bugünkü videomuzun konusu Azimut portföyün çoklu varlık değişken fonu G M A. Şimdi G M A fonun geçmişte ürettiği getirilere bakalım. Ancak burada tekrar hatırlatmak istiyorum. Herhangi bir fonun geçmiş dönemde ürettiği getiri gelecek için bir garanti ifadesi değildir. Sadece size bir fikir verir. Fon yönetimi ile ilgili ufkunuzu açar. Bu datalara bakmak lazım. Ancak kesinlikle ve kesinlikle bu bir yatırım garantisi olarak düşünülmemeli. Şimdi yılbaşından itibaren baktığımızda fonun performansının yüzde beş nokta yirmi altı negatif olduğunu görüyoruz. Peki Borsa İstanbul getirisi ne seviyede olmuş? Bakın on üç nokta yetmiş üç. BIST ellinin getirisi on iki nokta kırk üç. Bunlar hep kayıp.
BIST yüzün getirisi on üç nokta yetmiş üç. Şimdi Azimut Portföy'ün değişken fonu çoklu varlıklardan oluşuyor. Çoklu varlık değişken fon ne demek? Onu birazdan açıklayacağım. Fakat yüzde elli Borsa İstanbul endeksi kriter zaten kabul edilmiş fonda. Kriter olarak kabul edildiği endekse göre daha az bir kayıp söz konusu. altı aylık dönemde baktığımızda bakın fonun elli dört nokta otuz dörtlük, Borsa İstanbul'un yüzde yetmiş dokuzluk bir getirisi var. Aylık olarak yüzde on altı kaybettirmiş borsa. Fonun performansı ise yüzde altı nokta otuz yedi negatif seviyelerde. Fonun yıllık getirilerine baktığımızda yani yedi puan üzerinden dört risk puanı almış orta riskli bir fon olarak düşündüğümüzde bakın iki bin yirmi ikide yüzde yüz doksan altılık bir Borsa İstanbul performansına karşılık G M A'nın getirisi yüzde yüz yirmi dört olmuş. iki bin yirmi bire bakalım. iki bin yirmi bir biliyorsunuz dolar kurunun patladığı bir yıldı ve en çok getiriyi dolar sağladı. Bakın yüzde seksen nokta yirmi beşlik bir getiri sağlamış iki bin yirmi birde yatırımcısına. Borsa İstanbul'da yüzde yirmi beş getiri sağlarken Azimut Portföy'ün fonu yüzde otuz bir nokta on yedi getiri sunmuş. Şimdi iki bin yirmiye bakalım. Borsa İstanbul yirmi dokuz, Azimut Portföy yüzde otuz üç. Yani performans ölçütü özellikle yüzde elli oranında Borsa İstanbul olan dengeli bir fonun Borsa İstanbul endeksinden, BIST yüz endeksinden daha iyi bir getiri performansı sunduğunu ve bunu yıllara yaydığını görebiliyoruz. iki bin on dokuzda yüzde yirmi beş Borsa İstanbul, yüzde otuz altı G M A, eksi yirmi olmuş iki bin on sekizde Borsa İstanbul kaybettirmiş, G M A yüzde on altı nokta yetmiş beş kazandırmış. Yani uzun vadeli bakışta performans olarak Borsa İstanbul'u yenebilen ve bunu çok risk almadan yapabilen bir fon olduğunu söylemek çok yanlış olmayacak. Şimdi arkadaşlar fonun risk değeri dört dedik. Fonun getirisi son bir yılda doksan sekiz elli üç. Fonun Sharpe oranı beş nokta otuz bir. Yani her bir birimlik aldığı her bir birimlik risk için beş nokta otuz birlik bir getiri üretmiş fon. Şimdi negatif getirili gün sayısına baktığımızda da yüzde yirmi dokuz gibi bir oran tutturulmuş. Negatif getirili gün sayısı yetmiş dört ve fon en fazla yedi nokta on üç gibi bir kayıp yaratmış performansta yatırımcısına. Bu da öyle çok derin bir negatif performans olmadığını gösteriyor. Bakın fonun içerisinde dengeli bir dağılım olduğunu söylemiştik. yüzde elli nokta doksan üçlük bir hisse senedi dağılımı var. on sekiz nokta yetmiş sekiz yatırım fonlarına ayrılmış. VİOP teminatları dokuz nokta yirmi sekiz, özel sektör borçlanma araçları yedi nokta doksan bir, yabancı hisse senetleri beş nokta altmış yedi, mevduat iki nokta seksen altı, özel sektör borçlanma araçlarındaki yabancı varlıklar iki nokta sıfır bir gibi dengeli bir dağılım söz konusu. Fonun doluluk oranına baktığımızda ise tedavüldeki pay oranının seksen dört nokta elli beş, satılabilir, daha satılmamış olan paylarında yüzde on beş nokta kırk beşlik bir paya sahip olduğunu görüyoruz fonda. Fonla ilgili haberlere gelelim. Bakın burada portföy dağılım raporu üç Şubat iki bin yirmi üç saat on bir kırk yedide yayınlanmış arkadaşlar.
iki bin yirmi iki bağımsız denetimden geçmiş performans sunum raporuna da birlikte şimdi göz atalım. Linkimizi açalım. Buradan kap bildirimine gidelim. Hemen sayfamız açılsın. Bakın burada G M A'nın fon dağılım, portföy dağılım raporu var. Aç diyelim. Hemen burada bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki dağılımda otuz bir sıfır bir iki bin yirmi üç tarihli kapanışa göre portföy dağılım raporuna göre yüzde elli dörtlük bir hisse senedi ağırlığı var. Fonun toplam büyüklüğü üç nokta bir milyar T L seviyesine gelmiş. Fon eski bir fon arkadaşlar. yirmi yılı geçmiş bir fon. dokuz nokta elli altı bir özel sektör tahvili, üç nokta doksan altı bir Takasbank para piyasası araçları, yüzde on yedi nokta elli dokuz bir yatırım fonu ve altı nokta otuz sekizlik bir teminat var fon içerisinde. Bakın fon portföyün içerisindeki hisse senedi yani yüzde elli üç elli dört seviyesinde ağırlıklandırılan hisse senetlerinin çok düşük tutarlarda oldukça dengeli yüzdelerde portföyde tutulduğunu görüyoruz. Bakın AGESA sıfır nokta sıfır sekiz, Akbank bir nokta kırk iki, Alarko sıfır nokta yetmiş bir, Alcatel sıfır nokta on gibi çok düşük dağılımlar söz konusu. Benim burada dağılım içerisinde yüksek yüzde elli dikkatimi çeken Aselsan iki nokta altmış yedi, bir nokta elli dört Bobet, Boğaziçi Beton. Onun dışında devam edelim isterseniz üç nokta kırk dört ile Enerjisa, iki nokta elli dokuz ile Ford Otosan, iki nokta on yedi ile Hitit Bilgisayar gibi seçenekler olduğunu görüyoruz. Türk Hava Yolları'nın ağırlığı da fonda üç nokta elli üç olarak belirlenmiş arkadaşlar. Fonun içerisindeki yabancı hisse senetlerine baktığımızda A S M L Holding, Applied Material, Nvidia gibi seçenekler var. Fon portföyü içerisinde Türk Eurobondlarına da yer veriyor. Bunlar özellikle banka Eurobondları, Yapı Kredi Bankası'nın, Tüpraş'ın, Türk Telekom'un, Aydem Yenilenebilir Enerji'nin, Akbank'ın, Garanti Bankası'nın Eurobondlarının taşındığını görüyoruz. Bunların kupon faizleri dolar bazında sekiz nokta yetmiş, yedi nokta on sekiz, dokuz elli üç, on iki nokta on dört gibi cazip rakamlar olarak görünüyor. Fon portföyü içerisinde yabancı varlıkların performansından da faydalanmayı hedefleyen bir yapı söz konusu. Şimdi Azimut portföyün resmi sitesine geldiğimiz zaman zaten burada fon performans bilgilerini görüyorsunuz. Bakın üç nokta bir milyarlık bir fon toplam değeri var. Günlük getirisinden bahsedilmiş. Fonun stratejisi çok net bir şekilde yazılmış arkadaşlar. Bakın çok önemli bu. Fon değişken bir fon. Değişken fon olması nedeniyle portföyde bir çeşitlilik hedefleniyor. Fon portföyünde yatırım yapılacak sermaye piyasası araçları seçilirken Borsa İstanbul'da işlem gören ortaklık payları, yani bizim bildiğimiz dille hisse senetleri, özel sektör ve kamu borçlanma araçları, biraz önce zaten portföy dağılım raporunda gördük. Eurobondlar, Türk Eurobondları, yabancı varlıklar, yabancı hisse senetleri gibi çeşitlendirilmiş bir portföy dağılımı söz konusu ve bunu dengeli olarak yapmayı hedeflemiş Azimut Portföy.
Bakın fonun son bir yıllık performansının ne kadar ciddi bir şekilde yukarı yönlü olduğunu, özellikle iki bin yirmi üçün başından itibaren Borsa İstanbul'daki kar realizasyonu hareketlerinden kaynaklı olarak bakın bir yataya bağladığını, düştüğünü fakat şu anda bir tekrar toparlanma düzeyinde olduğunu söyleyebiliriz. Son bir aylık tabloya baktığımızda, bir aylık özelinde baktığımızda oldukça dalgalı bir seyir izlediğini görüyoruz. Fon bilgilendirme dokümanlarına gelelim. Bakın burada videonun içeriğinde de atıf yaptığım performans sunum raporu var arkadaşlar. Performans sunum raporu çok önemli bir rapordur. İsterseniz ona birlikte bakalım. Çünkü altı aylık dönemler halinde yayınlanır. Birinci altı ay ve ikinci altı ay şeklinde. Siz fon performansının yıllık bazda, altı aylık bazda nasıl gerçekleştiğini, hangi varlıklara yatırım yapılarak gerçekleştirildiğini detaylı olarak görürsünüz ve bu raporlar zaten bağımsız denetimden geçmiş raporlardır. Bakın burada da bir Ocak otuz bir Aralık iki bin yirmi iki dönemine ait performans sunum raporundan bahsedilmiş. Fon yıl sonu itibariyle, yani iki bin yirmi iki sonu itibariyle üç milyar T L'yi geçmiş bir fon. Fonun yöneticileri Selim Kunt, Kutay Ultan, Emin Engin Ertan ve Murat Salar. Fonun yatırım stratejisi değişken fon olması sebebiyle izahnamede belirtilen varlıklara belirtilen oranlarda yatırım yapma esasına dayanıyor. Bakın portföy dağılımı otuz bir on iki iki bin yirmi ikide biraz önceki portföy dağılım raporunda da gördüğümüz gibi birbirine yakın değerlerde. Türk hisse senetleri yüzde elli beş nokta doksan bir, Türk yatırım fonları yüzde on sekiz nokta on altı, Türk Eurobondları sekiz nokta kırk bir gibi ağırlık taşıyor. Türk varlıklarına daha yoğun olarak dengeli bir şekilde yatırım yapmayı hedefleyen bir fon olduğunu görüyoruz. G M A fonun. Hisse seçiminde de bakın sektörel dağılımlarda da en çok öne çıkan elektrik dört nokta sıfır dört, demir çelik üç nokta doksan beş, hava yolları hizmetleri üç nokta seksen altı, gıda üç nokta on iki olarak ağırlıklandırılmış. Petrol ve petrol ürünleri de yedi nokta sıfır üç gibi çok güçlü bir ağırlığa sahip olmuş fonda. Şimdi fonlarda özellikle hep uzun vadeden bahsediyoruz arkadaşlar ve uzun vadede fonların performansının değerlendirilmesinin daha sağlıklı olacağını ifade ediyoruz. Şimdi fon performanslarının gerçek anlamda kendini gösterebilmesi için fon varlıkları içerisinde yer alan finansal enstrümanların getiri potansiyellerini gösterebileceği, ortaya çıkarabilecekleri bir dönemde tutmak gerekiyor. Özellikle bu nedenle zaten yatırım fonlarında uzun vade efektinin altı güçlü bir şekilde çizilir. Bakın burada performans bilgisini kıyaslarken özellikle fonlar için ne diyorduk arkadaşlar?
Yatırım fonları Sermaye Piyasası Kurulu'nun belirlemiş olduğu ilkeler ve kurallar çerçevesinde yatırımcı lehine portföy yönetim şirketlerinin yatırımcının getirisini maksimize etmeye dayanan, yatırımcının getirisini maksimize ederken de portföy yönetim şirketinin yönetim performansını inceleyen, bunun karnesini tutan bir yapının içerisinde gerçekleşiyor. Bakın iki bin on sekizde toplam getirisi fonun on altı nokta yetmiş altı olmuş. Şimdi bizim burada ne yapmamız lazım? Fonun karşılaştırma ölçütü neydi? Yani fonun kendisine hedef olarak koyduğu ölçüt neydi? Bakın G M A fon iki bin on sekizde karşılaştırma ölçütü yirmi nokta elli getiri sunarken on altı nokta yetmiş altılık bir getiri sunmuş. Bu aslında kırık bir karne demek. Yani performansı ölçütün gerisinde kalmış. iki bin on dokuz yılına baktığımızda fon performansı ölçüt getiri yirmi üç nokta kırk bir olarak gerçekleşirken fonda otuz altı nokta elli beş olmuş. Yani hedefini güçlü bir şekilde geçmiş. iki bin yirmi yılında bu durum oldukça derinleşerek fon lehine artış göstermiş. Bakın sekiz nokta otuz birlik bir getiri beklentisi var, eşik değer beklentisi var. Fonun gerçekleşmesi otuz üç nokta sıfır iki olmuş. iki bin yirmi birde on dokuz nokta kırk dokuzluk bir ölçüt getiri, otuz bir nokta on beşlik bir G M A getirisi söz konusu. Şimdi yakın tarihe gelelim. iki bin yirmi ikide durum ne olmuş? iki bin yirmi ikide karşılaştırma ölçütünün getirisi yüzde yüz on nokta yirmi beş olurken fon yüzde yüz yirmi dört getirmiş arkadaşlar. Yani burada önemli olan reel getirinin ne olduğu. Yani karşılaştırma ölçütünün ne kadar üzerinde size artı değer sunabildiği fon performansının, bunu özellikle incelemek gerekiyor ve bunu da performans sunum raporlarından altı aylık dönemlerde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki hep bahsettiğimiz bu ölçüt getiri ne? Bakın yüzde elli BIST yüz getiri endeksi ve yüzde elli de BIST K Y D repo brüt endeksi. Şimdi olabildiğince dengeli bir eşik değer belirlenmiş burada gördüğümüz gibi. Riskli varlıkların seçimini yaparken Azimut Portföy resmi sitesinde de özellikle belirtiyor. Temel analiz ve teknik analiz ilkelerinden yararlanıyor yoğunlukla. Şimdi G M A fonun üç bin beş yüz yetmiş bir yatırımcısı var. Yani değişken fonlar içerisinde pazar payı on nokta yetmiş beş, oldukça yüksek bir pazar payı var. yüz yedi fondan oluşan kategoride on beşinci sırada olduğunu görüyoruz Azimut Portföy G M A fonun. Değişken fon statüsünde son bir aylık getirisi eksi altı nokta otuz yedi, son üç ayda on yedi nokta on altı, son altı ayda yüzde elli dört, son bir yılda da biraz önce de gördüğümüz gibi doksan sekiz nokta elli üçlük getiri sunmuş. Şimdi burada aşağıda hemen ben yılbaşından itibaren getiri performansı nasıl değişmiş bir ona bakalım istiyorum.
Bakın eksi de. Çünkü getiri olarak, ölçüt getiri olarak kendisine belirlemiş olduğu Borsa İstanbul on altı nokta sıfır beş ekside. Fon beş nokta yirmi yedi ekside kalmış. Son altı aylık, son bir yıllık performanslara baktığımız zaman fonun performansını daha iyi değerlendirebiliriz. BIST otuz yüzde yüz kırk dört, BIST yüz yüzde yüz kırk iki, G M A fon yüzde doksan sekiz nokta elli dört. Yani Borsa İstanbul yüz, Borsa İstanbul otuz endeksini doğrudan portföyünde tutan ve bunu en azından yüzde seksenin üzerinde bulundurmak zorunda olan hisse senedi fonlarından biri değil bu. Bu bir değişken bir fon ve yüzde elli seviyesinde hisse senedi taşıyor. Daha dengeli olduğu söylenebilir. Risk skalasında bir ile yedi arasında dört puan almış, tam ortada duruyor ve bunlar göz önüne alındığında dengeli yönetim unsurunu dikkate almak gerekiyor. yüzde doksan sekiz nokta elli dörtlük son bir yıllık getiri gayet makul görünüyor, almış olduğu riske kıyasla. Peki bahsettiğimiz fon G M A bir değişken fon. Değişken fonlar alanında baktığımızda Tefas'ta yılbaşından beri ne değişmiş? Şimdi bakın burada değişken fonlar yılbaşından beri sıfır nokta otuz ikilik bir artı değer üretmiş. Neredeyse yok gibi, çok yatay. Fakat burada artı değer üreten fonlara baktığımızda yüzde yirmi beşlik, yirmi birlik, on yedilik, on altılık ve on dörtlük bir getiri performansı görüyoruz. Bu fonlara da baktığımızda bakın fintech ve blockchain teknolojileri, yabancı varlık. Ak Portföy'ün blok zincir teknolojileri değişken fon, yabancı varlık. T E B Portföy'ün metaverse ve dijital teknolojiler değişken fonu, yabancı varlık. Ak Portföy'ün elektrikli ve otonom araç teknolojileri fonu yüzde on altı yabancı varlık. Garanti Portföy'ün turizm ve seyahat sektörü değişken fonu, yabancı varlık yüzde altmış seviyesinde vardı bu fonda yanlış hatırlamıyorsam. Genelde yabancı varlıkların ağırlıkta olduğu fonların değişken statüde şu anda önde olduğunu görüyoruz. Şimdi G M A fon, Azimut Portföy'ün G M A fonu Türk varlıklarına yatırım yapan bir ile yedi arasındaki risk skalasında dört değeri almış, orta riskli, dengeli bir portföy yönetimini ilke edinmiş bir değişken fon olarak öne çıkıyor. Geçtiğimiz sene performansıyla da öne çıkmış bir fon. Bu sene özellikle iki bin yirmi üçü belirsizlik yılı olarak düşünen ve portföyünde Türk varlıklarını dengeli olarak bulundurmak isteyen kişiler için değerlendirilebilir bir fon olabilir. Sizin de Azimut Portföy'ün sayfasına girerek, kap sayfasına girerek fonu incelemenizde büyük fayda var. Burada önemli olan her zaman söylediğim gibi Risk kapasiteniz doğrultusunda fon seçimi yapabilmek ve eğer uzun vadeli bir yatırım yapacaksanız o uzun vadeye yatırdığınız paranın kısa vadede lazım olmayacağını bilmek. Yani bu tarz bir dengeleme, bu tarz bir planlama yapmak gerekiyor. Yatırım ufkunuzu, alabileceğiniz risk seviyesini doğru tespit ederek beklentilerinize uygun bir fon tercihi yapmak. Bugünkü videomuz dengeli bir Türk lirası varlık dağılımı yapmayı hedefleyen ve yatırımcısına orta risk alarak, çok yüksek değil, çok düşük de değil, orta seviyede risk alarak dengeli bir getiri sunmayı hedefleyen Azimut Portföy'ün çoklu varlık değişken fonu G M A ile ilgiliydi. Bu videonun da sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesi adına kanalıma abone olabilir, sevdiklerinizle paylaşarak daha çok insana ulaşma noktasında beni destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.